Arkadaşlar bugün Hamdullah mıydı? Husamettin kıyafetini giymiş. Yeni kıyafet giymiş. Anime kızlar kıyafeti. Abi panda da giydim. Panda çantası da giydim. Şimdi uçacağım. Yok. Gidiyorum bakın arkadaşlar. Aa! Aa, bacağımı kırdım arkadaşlar. Bu ne ya? 10 basamaklı merdiven. O da ne la? Abi uçacağım. Abi uçuyorum. Abi. Ya, Husamettin nereye gidiyorsun? Husamettin uçuyor arkadaşlar. Ya. Abi kafamı kırdım. Bacağımı kırdım abi ama hala gülüyorum. Çünkü ben gülen bir insanım. Abi, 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 abi. Abi ne oldu abi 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 abi? Abi kafamı kırıyorum, ne yapayım? Arkadaşlar bakın ben böyle merdivenlerden düşünce nasılım? Göstereyim ya. Arkadaşlar durun, yanlış yaptım. Arkadaşlar bakın gözden ben nasılım? Kendi gözümden ben böyle görüyorum. Şimdi ya, merdivenlerden atladığımda nasıl olacağım? Bir bakayım arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar düşüyorum. Ya. Husamettin kafanı kırdın arkadaşlar. Kusacak. Abi, abi, abi. Panda çantam nasıl olmuş arkadaşlar? Bakın sevinmekten uçuyorum ya. Aa, uçuyorum. Hayır. Hapis oldum. Husamettin sen hapis olmadın ki. Doğru, ben suç işlemedim ki abi. Bu arada Husamettin sen kaç yaşındasın? 1. Lan iyi de koca adamsın. Şaka söylemiştim. 35 yaşındayım. Benden büyüksün. Ben nedense 8 yaşındayım. Nerede? Türkçe bir şey yazıyorlar.
Bu kim ya? Toplanma. Arkadaşlar ne oluyor bana? Arkadaşlar bir şey oluyor bana. Bir şey tutuyorum. Bırak, ne alaka? Arkadaşlar bırak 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 bırak. Ne oluyor arkadaşlar ya? Yumruğu basın bu adama. Aa, kafam sıkıştı, kafamı vurdum. Kız ne yapıyorsun? Hüsamettin. Aa, hızlı koşuyor. Ben de koşmak istiyorum. Bakın ben de uçabiliyorum. Uçma gücü. <laughs> Bakın uçuyorum. Hayır, oraya olmasın abi. Oraya olma. Abi, abi, abi. Abi beni kıyma yapacaklar abi. Ne bileyim ben. Abi, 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 abi. Abi çok acıyor. Uçuyorum havalara. Abi beni bir anda kıyma yaptılar. Uçuyorum artık. Yeter. Yeter. Abi bir şey gördüm abi. Abi, abi, abi. Tamam be Hüsamettin. Bir Hüsamettin'i de alır mısınız lütfen? Ay uçtu ya, gitti. Abi uçarak oraya yetişeceğim. Dün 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 dün. Abi ben burada hayattan bıktım. Artık atlayacağım. Atlayacağım. Abi uçuyorum. Abi uçuyorum abi. Uçuyorsan bana ne? Sen Blender'la uçuyordun zaten anca. Abi bu sefer kendim uçuyorum vallahi billahi. Vallahi uçuyorlar. Arkadaşlar like atın, abone olun. Düşüyor. Arkadaşlar like atın. Aa, arkadaşlar like atın. Nereye? Ya bu ne ya? Ben bilmiyorum ki. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Bu ne? Orada bir tabela gördüm abi. Ne tabelası, bir okuyayım Türkçe mi? Türkçesi okuyabilirim. Ha, okuyabiliyorum. Işınlanma. Işınlanma geri. Bu ne? Ana. Üste ışınlan. Tamam. Böyle de ışınlan demedik. Abi ben bu hayattan bıktım. Konuştuğumuz yaşa.
Şlak. Abi yüzerken atlıyorum. Aferin. Ne biçim yaptın. Arkadaşlar tabancam var mı? <gasps> Arkadaşlar bu ne? Katil mi oldum? Abi arkadaşlar bakın uçuyorum. Spiderman'im çünkü ben. Arkadaşlar bakın Spiderman'im ben. Tin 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 tin. Aa! Kafamı kırdım abi. Vay! Bakın arkadaşlar atlıyorum. Hüsamettin nasıl atlıyorsun? Hüsamettin havaya uçuyorsun. Hüsamettin. Hüsamettin. Abi şunu bir içeceğim ya. Boyut mu? Aa, çok hızlıyım. Ben çok büyüğüm. Atlama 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 atlama. Yok küçültme yok. Süper. Bu ne ya? Abi bu ne? Hızmış. Abi şimdi çok atlıyorum bak. Piçing. Ay bak piçing. Aa, kafamı kırdım abi. Abi atladım abi. Atladım atladım. Atladım artık. Ne tin? Tin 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 tin. Tin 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 tin. Abi ben uçuyorum. Görüyoruz zaten. Abi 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 çakıldım abi. Yeah. Çakılmadın ki Hüsamettin. Abi neden böyle bir kıyafet giydirdin bana? Ne bileyim güzel yakışır zannettim. Abi sevmedim. Sevmedin mi? O zaman işim bitti Hüsamettin. Abi ya. Abi lütfen. Abi ya. Ya abi ya böyle şaka mı olur? Çok küstüm sana artık. Küstüm abi sana. Öyle mi? Demek hayat öyle sana. Abi. Abi ya da şaka yaptım ya. Bana gelince abi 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 Üstü ışıncaklanmışız. Abi. Abi uçuyorum bu sefer. Abi uçtum bak. Hüsamettin vallahi billahi çok beceriklisin. Abi uçtum, merdivene geldim. Abi çok korkuyorum abi. Ben buradan. Hüsamettin bir şey yok ya. Sen de hemen bebek gibi ağlıyorsun. Abi tabii ki de ağlayacağım. Abi, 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 kafamı kırdım abi. Abi lütfen yapma abi. Abi, o çantam, çantam Allah sana razı olsun. Çantam, uy. Çanta, uy. Arkadaşlar like atın, kurtulayım. Abone olursanız da en aşağı ışınlanacağım. Like atmadınız arkadaşlar. Siz öldüm artık. Uçuyorum artık. Uçacağım. Artık hayatım uçarak geçiyor. Hüsamettin sana bir hediye alayım mı? Al abi ama bu sefer gıcık olma. Tamam ya Hüsamettin. 50 35 yaşında insansın. Abi yiyeceğim bu mu? Oy. Abi bana lütfen hediye al ya. Tamam. Abi. Evet. Luna Park'a getirdim seni. Abi çok güzel vallahi billahi. Allah razı olsun bu sefer. Yalan yok, Allah razı olsun. Çok üstten görmek istiyorum abi. Düşmesin. Arkadaşlar lütfen abone olursanız böyle bir yere ışınlanabilirsiniz. Abi uçuyor. Abi uçuyorum. Abi. Abi hediyem bu muydu? Evet. Neden? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz, yoksa abi bana çok kötü şeyler yapacak. Hadi bay bay. Bana dövüyor, beni dövüyor.